Selam. Bubircansu köşemle birlikte YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube yüz bin plaketim geldi. Aslında bugün gelmedi. Bu bayağı bir önce gelmişti ve ben bunun videosunu çekememiştim. Şimdi sizlerle birlikte açıyorum ve YouTube köşesi devam ediyorum. Bir tane kağıt çıktı. Tebrik kağıdı gibi bir şey. yüz bin oldu. bin aboneden yüz bin aboneye geldim. Teşekkür ediyorlar. Ben de teşekkür ederim. Bu da bir milyon plakette geliyor herhalde ya da on milyon üstünde geliyor. Evet, bunu indiriyorum ve plaketi kaldırıyorum şu anda. Heyecanlıyım biraz. Gerçi bunda heyecanlı değilim. Bunu zaten bayağı önce açmıştım. Hatta gördüyseniz duvara bile koymuştum. Hemen şunu oraya koyuyorum. Sen alma. Bekle. Geri geldim. Evet. <laughs> Plaketimi aldım. Bu videoyu şu an yayınlıyorum. O zaman bunu duvarımızın en güzel köşesine koyalım. Plaketimi koydum. Şimdi YouTube bize bir hediye göndermek istemiş. Da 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 da. Hediye de gönderdiler bana. Bunu bayağıdır bekliyordum. Ne olduğunu bilmiyorum ama oradan buraya bir ayda anca geldi değil mi? Bir ay falan oldu. Şimdi sizinle birlikte ne gelmiş onu hemen açıyorum. Çok heyecanlıyım. Ben tripod diye düşünüyorum. Ama ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Bu videoyu çekerken aradan YouTube plaketini çıkartmış oldum. Açıyorum şu anda. Kargo açılımı gibi bir şey oldu ama. Tahminlerinizi siz de bir şeye yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Arkadakiler merak ediyor mu ne olduğunu? Siz de yorum yapın.
Ben arka plan diye düşünüyorum.
Arka plan?
Yeşil ekran.
Yeşil ekran. Hayır ya, öyle değildir bence. Ben de şey diye düşünüyorum. Evet, merhaba. YouTube Short topluluğunun bir parçası olduğunuz için çok mutluyuz. Ben de çok mutluyum. <clears throat> Festival paketiyle tarzınızı yansıtabilirsiniz. Üreticinin içerikleri görmek için sabırsızlanıyoruz. Meyzi'den teşekkür ederim. Böyle bir şey göndermişler. Kağıt. İlk kağıdımı şuraya koyuyorum. Ay, ben de heyecan heyecanlandım. Çadır mı?
Şaka mı?
Ay dur. Etiketi üstünde duruyor. Çadır bence. <laughs> Ben tripod sanıyordum.
Çadırmış. YouTube Short yazıyor. Çadır değil ya. O zaman dur. Uyku tulumu, uyku tulumu. Uyku tulumu. Dur açıyorum. Ne güzel kokuyor. İlk kamp yaptığım videoyu da sizlerle paylaşacağım. Hemen çıkartmaya çalışıyorum. Dur. Çıkartabilirsem tabii. Geldim, geldim, geldim. <laughs> Ya ben bunu açtım. Niye açmıyorsun? Hor kullanmış gibi oluyorum ama şu an. Ah. Tam yine iyi lan. <laughs> Çift renkli arkadaşlar. Vallahi teşekkür ederim YouTube. Çok sağ ol. Hemen katlıyorum. O kadar düş o kadar düşünmüşler. Bunu ben bunu bunun içine sokacağım. O zaman arka fondakile canım ablişime veriyorum. O onu halletsin. Devam ediyorum. Ya resmen şey bu. YouTube Shorts. Resmen e, kamp alanına gittiğiniz zaman. Ay inanmıyorum. Çorap. Bu da YouTube amblemli. Şapkamla aynı. Benim bunlarla hemen bir e, Muğla Akyaka'ya gidip kamp yapmam lazım. Dur. Şuraya takayım. Raga. Kalite. Ah. Tada! Ama bu ne? Bence termosa benziyor da. Ay çok heyecanlandım, dur. Ay renge bak. Oho! Resmen takımım ayol. <laughs> Çok iyi ya. Çok teşekkür ederim. Ay başka ne var acaba? Çadır sandalyesi sizce bu da pembe midir?
Ay tamam artık. <coughs> Arkadaşlar. <laughs> İlk şeref oturuşunu yapayım mı? Şu sandalyeden bu sandalyeye terfi yaptırıyorum. Başka? <laughs> Bitti. <laughs> Şunu hemen bir kaldırayım. Arkadaşlar şöyle. YouTube ailesine çok teşekkür ederim. Uzun zamandır gerçekten çok uğraşıyorum. Bunlar için ya. Bunlar için derken bir yerlere gelebilmek için çok uğraşıyorum. Ve e, konuşamıyorum ya şu an. Çok teşekkür ederim. E, beni çok mutlu ettiniz. Hele bu hediyelerle daha çok mutlu ettiniz. Sizi de çok seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Her zaman sizlerden biri olduğumu da unutmayın. İşte kargo açılımı bu kadardı. Bu köşeye bir güzel şey daha eklendi. Bir anımız daha eklendi. Sizleri çok seviyorum ve yanaklarınızdan öpüyorum. Devam.